Papa Françesko, Bahreyn Kralı Hamad bin İsa El Halife tarafından Bahreyn Krallığı'nı ziyaret etmesi için resmi olarak davet edildi. Bahreyn Haber Ajansı'na göre Papa Françesko, nazik daveti için Bahreyn Kralı'na teşekkürlerini iletti.
Papa Françesko, Bahreyn Kralı Hamad bin İsa El Halife tarafından Bahreyn Krallığı'nı ziyaret etmesi için resmi olarak davet edildi. Davet yirmi beş Kasım Perşembe günü Vatikan'da Papa ve Vatikan'ın Devlet Bakanı Kardinal Pietro Parolin tarafından kabul edilen Bahreyn Kralı'nın diplomatik ilişkiler danışmanı Şeyh Halid bin Ahmet bin Muhammed Al Halife tarafından sunuldu. Bahreyn Kralı'nın elçisi Vatikan'ı ziyareti sırasında farklı kültürler ve medeniyetler arasında dinler arası diyalog ve hoşgörünün yaratılmasında ve teşvik edilmesinde temel bir rol oynayan Papa'ya selamlarını iletti. Kral dört Şubat iki bin on dokuzda Papa Françesko ve El Ezher'in baş imamı Şeyh Ahmed El Tayyib tarafından imzalanan Dünya Barışı ve Birlikte Yaşam İçin İnsanların Kardeşliği belgesini onayladı. Resmi Bahreyn Haber Ajansı'na göre Papa Françesko nazik daveti için Bahreyn Kralı'na teşekkürlerini iletti. Papa ayrıca Bahreyn Kralı'na dinler arası diyalog ve hoşgörü kültürünü destekleme konusundaki çabaları ve kardeşlik ilkelerini tüm ülkeler ve insanlık arasında yayma girişimleri nedeniyle övgüde bulundu. Basra Körfezi'nde inşa edilen ilk Katolik kilisesi olan Sacred Heart Kilisesi, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başkent Manama'da Bahreyn Emiri tarafından bağışlanan arazi üzerine inşa edildi. iki bin on üç yılında Katolik Kilisesi Bahreyn Kralı Hamad bin İsa'dan Avali'de dokuz bin metrekarelik ek bir arazi alarak Our Lady Katedrali'nin inşasını tamamladı.